Tekfir ediyorlar. İşte bu zalimdir. Diğer ayet fasıktır. Onu alacağız inşallah. İşte kafirin dediğimiz gibi kafirin kafirini kabul etmeyen kafirdir. Ama nedir? Kıble ehli kesinlikle tekfir edilmez kardeşim. Velev ki şirk koşsa bile. Şartları var. Dur ya. Hüccet oluşmuş mu, oluşmamış mı? Hocam işte şu bu. Ya kardeşim dur ya. Dur. Adam 20 yıldan beri hocasından böyle görmüş böyle. Sen şükret tevhid ehlisin. Ne kazandın? Vallahi kafir. Sen kafirsin şu bu. Ne kazandın? Soruyorum ne kazandın? Allah cennette sana köşk mü verecek? Yok. Sana ne ya? Bırak. De kardeşim bak bu küfür. Bu küfür. Sen o tekfir eder artık senden ayet hadis bile almaz. Bir de Allah bu görevi sana vermiş değil. Bu görev alimlerin görevidir. Alimler. Rabbani alimler. Er-rasihune bil ilmi. İlimde derinleşmiş olanların görevidir bu. Öyle. Gelişimizi tekfir etmek bir Müslümanın ahlakı değildir. Evet. وَقَفَّيْنَا عَلَى آثَارِهِمْ.